İkili ilişkilerimi nasıl sağlıklı hale getireceğim? İkili ilişki ifadesi genel bir alanı kapsıyor. Ancak sorunun vurgusuna ve sonundaki emojiye baktığımızda sanırım romantik ilişkilerden bahsediyoruz gibi görünüyor. O yüzden bu soruyu bu taraftan yanıtlayabilirim. Sorun tam olarak şurada başlıyor. İnsan sevilme ihtiyacıyla çoğu kez kendi sınırlarını unutuyor. Oysa sınırlarını unutan biri uzun vadede hem sevgiyi hem de kendini kaybedebiliyor. Bir ilişkinin sağlıklı oluşu sizin o ilişkide kendinizden ne kadar vazgeçmeden orada kalabildiğinizle ölçülür. İkili ilişkinin sağlıklı hale gelmesi tarafların birbirini değiştirmemesiyle ilgilidir. Çünkü sağlıklı ilişki karşı tarafı benim istediğim hale getirmek değil, onun olduğu haliyle sınır koyarak, anlaşarak ve saygıyla ilerlemektir. Ama şunu da bilmek gerekir. Her ilişkinin dinamikliği birbirinden çok farklıdır. Kimi zaman yaşanan problemler taraflardan birinin ya da her ikisinin geçmişteki yaşantılarından veya bağlanma stillerinden kaynaklanabilir. Bu yüzden sağlıklı ilişki dediğimiz şey bazen dışarıdan bir uzman gözün desteğini gerektirir. Yani bir uzmanla çalışmak bu süreci çok daha net görmenizi sağlayabilir.